Herkese merhaba. Bugün size e, Gülşah Hanım'ın hikayesini anlatacağım. Gülşah Hanım bize e, hangi şikayetle gelmiştiniz?
İki yıldır geçmeyen e, karın boşluğunda ağrım vardı ve git tabii ki gitmediğim doktor, tahlil, her şey temiz. E, İki yıldan beri bir sürü bölüm gezdik ama hiçbir sonuç alamadık. Bir yıldır Ufuk Bey'i takip ediyorum. En son e, bana e, ameliyatla girilip bakılsın denildi. Ama tabii ki ben bu ameliyata kalkışmadan önce buraya gelmek istedim ve iyi ki, iyi ki diyorum.
Hı. Gelmişiz.
Üçüncü seansta bitti. <laughs> İki yıldır çözüm bulunamayan, bilinemeyen, sebebi bilinemeyen ağrım üçüncü seansta gitti. Şaka gibi ben bile hala inanamıyorum. Ve hemen hemen yirmi gündür ilk defa böyle bir şey oluyor. yirmi gündür ben bu ağrıyı yaşamıyorum. Tabii hani ne uyguladığını tam olarak birçok şey uyguladı kendisi.
Hı hı.
Söyler ki uyguladığı yöntemleri de.
Gülşah Hanım'a osteopati yöntemimizi, P N I terapi yöntemimizi, uygulama kinezyoloji yöntemimizi, manuel terapi yöntemimizi, bunların hepsini bir harman yaparak gerçek tedavi yöntemi uyguladık. Şifa olsun.
Oldu bile. Çok teşekkür ederim. Siz de gelin lütfen. Böyle sorunları olanlar lütfen büyük şeylere adım atmadan önce önce buraya gelin. Tedavinizi olun. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.